Şimdi bu 5
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, partisinin grup toplantısında 5 il ve 5 Büyükşehir Belediye Başkan adaylarını açıkladı. Başbakan Erdoğan, kısa bir giriş konuşmasının ardından 10 ilin adaylarını açıkladı.
bir görüntülü olarak verelim. Gümüşhane iliyle hayırlısıyla başlayalım.
Başkent Ankara'nın Büyükşehir Belediye Başkan adayı mevcut Başkan Melih Gökçek oldu.
Mevcut Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı da olan Sayın İbrahim Melih Gökçek, 20 Ekim 1948 yılında Ankara'da doğdu. Tebrik ediyoruz.
Evet, şimdi
İşte AK Parti Belediye Başkan adayları. Gümüşhane Ercan Çimen, mevcut AK Parti İl Başkanı.
Bölümünde tamamladı. Bartın'da doğdu.
Bartın Doktor Seyfettin Kalay.
İlk orta lise öğrenimini Bartın'da tamamladıktan sonra aynı zamanda
Kırşehir Yaşar Bahçeli, mevcut başkan.
Belediye Başkan adayımız Sayın Yaşar Bahçeci.
Amasya Cafer Özdemir. Afyonkarahisar Burhanettin Çoban. Kahramanmaraş Fatih Mehmet Erkoç, mevcut başkan. Eskişehir Harun Karacan. Kayseri Mehmet Özhaseki. Konya Tahir Akyürek. Ankara Melih Gökçek, mevcut başkan.
dün bitti. Bugün ne geçmişin karanlığına ağıtlar yakacağız, ne dünkü başarılarımıza destanlar yazacağız. Dostlarım.